Abi keçileri satam gari diyor.
Evet, satacağız ya, satacağız. Bakamayacağız gari.
Yok.
Hadi.
Yaş kaçtı Hatice abla?
Benim yaş 70, 70.
Peynir yaptın mı yani bu sene de Hatice abla?
Yaptım ya.
Ne kadar yaptın Hatice abla?
İşte 5 kilo, 3-4 tane keba yalım.
Üzülürsün değil mi sen giderse de gari?
Ah, sen Halil sorma. Çocuğum gibi bunlar benim, çocuğum gibi aynen.
Seviyorsun değil mi?
Çok seviyorum herhalde ama zor geliyor ya. Ayrılması da zor, bakması da zor.
İsmail abicim.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin. İyisin inşallah.
Sağ ol. Seni görünce, güler yüzlü insan gördüm mü iyi oluyorum.
Allah razı olsun abi. Biz de seni gördük mü seviniyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
Abi şimdi biz bu keçileri satacağız değil mi?
Evet, nasip olursa.
İnşallah. Kaç tane keçimiz var abi burada?
Bayağı burada 30 kadar var.
30 kadar. Erkekler de var içinde değil mi? Teke de var.
Erkekler de var, teke de var.
Kaçı keçi abi bundan?
Kaç tane keçi lan?
Bak.
Hiç de saymadım ki Halil ya.
Tamam ya bu.